Dedemizin eli internetten öpülmez. Teknolojinin hayatımıza kattığı birçok önemli yenilikten bir tanesi de iletişimde sağladığı kolaylık. Bu sayede uzaklar yakın hale geliyor, cep telefonlarımız ve bilgisayarlarımız hem bilgi kaynağı hem de insanlarla iletişimde kullandığımız temel araçlar bugün. Ancak tam da bu noktada sormamız gereken bir soru var. Teknolojinin acaba yakınlarımız ve akrabalarımızla ilişkimizi olumsuz etkilediği oluyor mu? Örneğin, belki de ziyaretlerine gidip ellerini öperek dualarını alabileceğimiz büyüklerimizi kuru bir telefon konuşmasıyla geçiştiriyor olabilir miyiz? Veya daha da kötüsü, cep telefonlarımıza veya bilgisayarlarımıza gömülüp aile fertlerimizle bile konuşamaz duruma mı geliyoruz? Galiba hepimiz için böyle büyük bir tehlike mevcut. Gerçekten de teknoloji onca faydasının ve sağladığı kolaylığın yanında bizleri en yakınlarımızla sağlıklı iletişim kurmaktan da alıkoymaya başlamış görünüyor. Telefon gruplarındaki yazışmaların geniş bir salonda keyifli ve samimi sohbetlerin yerini aldığı günümüzde bayramlaşmalar ve tebrikler de artık sanal olarak yerine getiriliyor. Diğer bir durum daha da yaygınlaşıyor. Birçok evde gençler, hatta bazen büyükler bile telefonlarıyla ve bilgisayarlarıyla ilgilenmekten oturma odasındaki sıcak bir çay muhabbetine iştirak etmiyorlar artık. Ailelerin birlikte akşam yemeğine oturdukları anlarda giderek seyrekleşiyor. Teknolojiye elbette toptan karşı çıkacak durumda değiliz. Dinlemekte olduğunuz bu kitap bile teknolojinin sağladığı imkan ve kolaylıklarla ulaştı sizlere. Ancak teknolojinin esiri olmama konusunda kararlı davranabiliriz. Teknolojiyi biz yönetmeli ve makul biçimde kullanmalıyız. Teknolojinin bizi yönetmesine ve kullanmasına ise izin veremeyiz.